Merhabalar, bu videomuzda size popo estetiğinin fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Popo estetiğinde biz 3 farklı teknik kullanıyoruz. Bunlardan birincisi protez, yani silikon bir protezle ameliyatı gerçekleştirmek. İkincisi kendi vücudunuzdan yağ alarak yağ enjeksiyonu yapmak. Üçüncüsü ise hem protez hem yağ enjeksiyonu yapmak. Yani kombine bir teknikten bahsedebiliriz. Popo protezi de fiyatı belirleyen en önemli şey her şeyden önce bir protez maliyeti var. Yani bir protez kullanmanız gerekiyor. Onun dışında bir hastane ücreti söz konusu. Çünkü bu bir ameliyat oluyor ki anestezi almanız gerekiyor. Genel anestezi altında yapılan, hastanede belli bir zaman kalmanız gereken bir uygulama. Bu nedenle bu tip ameliyatlarda fiyatları belirleyen en önemli şey aslında sadece cerrahın yaptığı iş değil. Beraberinde kullanılan malzemeler, kullanılan ya da anestezi ya da hastaneyle ilgili bir takım işlemler var. Yani bütün bunların hepsini toplayarak bir ücretlendirme söz konusu olabiliyor. Bu nedenle hastalar şöyle düşünmemeleri gerekir. Yani işte biz şu kadar ücret ödedik, halbuki siz ücreti ödüyorsunuz ama hekim de bu ücretin belli bir kısmını proteze, belli bir kısmını da hastaneye ödeyerek size toplam bir fiyat veriyor. O şekilde değerlendirmek gerekir. Yağ enjeksiyonu yapılan hastalarda ise yağ almak ameliyatın süresini uzatan bir şey. İkinci bir ameliyattır. Yani ekstra bir işlemdir. Sadece bel bölgenizden alınan yağlar yeterli olur ya da beraberinde karın bölgesini de almak gerekir ki bir yağ enjeksiyonu ameliyatı protez ameliyatından daha da uzun sürer. Yani bir popoya yağ enjeksiyonu standart bir vücut için söyleyeyim, yani 70 kiloluk bir bayan, yani artı eksi 5 olarak değerlendirin. Böyle bir hasta için nereden baksanız 3 saatlik, 3,5 saatlik bir ameliyattan bahsediyorum. Otomatik olarak bu tabii ki hastanın ücretlendirmesine yansıyan bir şey. Yine kullanılan cihazlar, yöntemler, kullanılan sıvılar, bütün her şey ameliyatın maliyetini de ona göre artırıyor. Tabii ki burada ucuz maliyet peşinde koşup da hayatınızı tehlikeye atmamak gerekir. Çünkü bunlar çok önemli ve hayatiyet arz eden ameliyatlar. Gerçekten tecrübesi olmayan bir yere ya da bu konuda yeterli donanımı olmayan bir yerde bu tip işlemleri yaptıranların işte sonuçlarını televizyonlarda her yerde görüyoruz bir şekilde. İşte yağ enjeksiyonu yapıldı, şöyle komplikasyon gelişti, şöyle problemler oldu.
Bu nedenle bu tip işlemleri yaptırıyorsanız eğer, bunlar ki ömürde bir defa yapılan uygulamalar, işin hani ücret kısmı değil sonuç kısmına odaklanmanızı ve hakikaten tecrübeli bir hekime bu işi danışmanızı gerektiğini söylüyorum. Bunun ötesinde poponuzun formu ve şekli konusunda mesela bazı hastalar için protez, bazı hastalar için yağ enjeksiyonu, bazı hastalar için hem protez hem yağ enjeksiyonu öneriyoruz. Bunu neye göre, kime göre yapıldığının cevabı da aslında bu ameliyatın ücretlendirmesini değiştiren bir şey. Yani sadece protez ameliyatında farklı, yağ enjeksiyonu farklı, ikisi birlikte yapıldığında farklı bir fiyatla karşılaşacaksınızdır. Ve bu her üç işlemi de yapan bir hekimle karşılaşırsanız eğer o hekim sizin için doğrudur. Çünkü protezi iyi yapamayan ya da protezde problem yaşayan bir hekim sizi yağ enjeksiyonuna doğru yönlendirecek. Ya da yağ enjeksiyonu yapılması gereken bir hastaya yanlış bir şekilde protez konulabilir. Bu da tamamen doğru olmayan bir şeydir. Yine vücudunuzun şekli, yani poponuzun basıklığından şikayetçiyseniz size bir protez, poponuzun darlığından şikayetçiyseniz yağ enjeksiyonu. Hem basıklığından hem darlığından şikayetçiyseniz protez artı yağ enjeksiyonu yapılmanız gerekiyor. Bütün bunlar da ameliyatın ücretlendirmesini ve fiyatını değiştiren ögeler. Bu nedenle böyle bir probleminiz varsa tecrübeli bir hekime başvurmalısınız, gelmelisiniz, görüşmelisiniz ve ona göre doğru kararı alabilirsiniz. Yoksa protez yapılacak bir hastaya yağ enjeksiyonu, yağ enjeksiyonu yapılacak bir hastaya protez yapılırsa ya da her ikisi yapılması gereken bir hastaya bunlardan bir tanesi yapılırsa hastanın memnuniyeti de azalacaktır. İkinci bir işleme girecek. İkinci bir işlemde ikinci bir ücretlendirme anlamına gelecektir ki böyle hastalarla çok karşılaşıyoruz ki daha çok kısa bir süre önce yağ enjeksiyonu yaptırmış bundan birkaç yıl önce bir hastaya yeterli sonuç alamadığını, memnun olmadığını belirttiği için tekrar protez koymak zorunda kaldık. Ya da protez yapılmış bir hastaya yeterli düzeyde yanları genişlemediği için yağ enjeksiyonu yapmak zorunda kalabiliyoruz. Bütün bu detayları anlayabilmeniz için mutlaka doğru hekimle görüşmeniz gerekir. Teşekkür ederim, sağ olun.